Merhaba canım. Aşk hayatında seni heyecanlandıracak yeni bir dönem başlıyor. Yakın zamanda beklenmedik gelişmeler, aşkın sıcaklığını ve coşkusunu bütün kalbinde hissedeceksin. Bu dönemde duyguların yoğunlaşacak ve romantizmin tadını çıkaracaksın. Karşına çıkacak fırsatlar ve aniden gelişen olaylar, aşk hayatında seni mutlu edecek sürprizler getirecek. Kalbini açık tut ve bu güzel anların keyfini sür. Maddi durumunla ilgili olarak, önümüzdeki dönemde beklenmedik kazançlar seni sevindirecek. Belki de uzun süredir beklediğin bir ödeme ya da sürpriz bir maddi açıdan rahatlamanı sağlayacak. Ayrıca yatırım yaptığın alanlarda olumlu gelişmeler yaşayabilir ve birikimlerini değerlendirme fırsatı bulabilirsin. Maddi açıdan daha sağlam bir zemine oturacak ve geleceğe daha güvenle bakacaksın. Sosyal çevren, sana her zaman destek olan ve değer veren insanlarla dolu. Yakın zamanda arkadaşlarınla daha sık bir gelecek ve birlikte keyifli vakitler geçireceksiniz. Bu dönem, arkadaşlık bağlarının güçlendiği ve yeni dostlukların filizlendiği bir zaman olacak. Özellikle samimi sohbetler ve ortak aktiviteler aranızdaki bağı daha da kuvvetlendirecek. Arkadaşlarınla birlikte hayatın tadını çıkaracağın güzel günler seni bekliyor. Mutluluk hayatının merkezinde yer alacak. İçindeki pozitif enerjiyi dışa vuracak ve etrafındaki insanları da bu enerjiyle saracaksın. Küçük şeylerden mutluluk bulma yeteneğin seni her zaman güçlü ve huzurlu kılacak. Bu dönemde kendine zaman ayırmak, hobilerine yönelmek ve sevdiklerinle vakit geçirmek mutluluğunu artıracak. Yaşadığın anların kıymetini bil ve her anın tadını çıkar. Hayatın getireceği güzellikleri kucakla ve mutluluğun tadını çıkar.